Orta Asya Türk toplumunda kadınlar yalnızca aile içinde değil, devlet yönetiminde de etkin bir şekilde yer almışlardır. Türk kültüründe kadınlar her zaman toplumun ayrılmaz bir parçası olmuş ve erkeklerle eşit haklara sahip bireyler olarak kabul edilmiştir. Bu durum yalnızca günlük yaşamda değil, devlet yönetiminde de kendini göstermiştir. Örneğin, Kağan'ın eşi olan Hatun, diplomatik görüşmeler yapar, elçiler kabul eder ve devlet işlerinde söz sahibi olurdu. Türklerde kadınların bu kadar aktif bir rol üstlenmesi, o dönemin çoğu toplumunda görülmeyen bir durumdu. Örneğin, Antik Çin, Avrupa ve Orta Doğu toplumlarında kadınlar genellikle ataerkil bir sistemin içinde yer almış ve toplumsal rollerinin sınırları oldukça dar tutulmuştu. Kadınların yönetimde yer alması genellikle istisnai durumlarla sınırlı kalmış ve yaygın bir toplumsal norm haline gelmemişti. Avrupa'da feodal sistem ve kilisenin etkisi, kadınların liderlik pozisyonlarına ulaşmasını büyük ölçüde engellemişti. Aynı şekilde Orta Doğu toplumlarında kadınlar daha çok ailevi rollerle sınırlandırılmıştı. Türklerde ise bu durum bir gelenek haline gelmişti. Göçebe yaşam tarzı kadınlara bağımsızlık ve sorumluluk kazandırmış, bu da onların toplumun her alanında aktif rol oynamalarını sağlamıştır. Ayrıca Türklerdeki kut inancı yönetme yetkisinin hem Kağan'a hem de Hatun'a tanrısal bir bağla verildiğini ifade eder. Bu anlayış kadınların yönetimdeki yerini meşru ve vazgeçilmez kılmıştır. Bu durum, Türk toplumlarını diğer medeniyetlerden ayıran önemli bir özellikti. Kadınların lider, diplomat ve yönetici olarak toplumun her alanında aktif olması, o dönemin çoğu toplumunda rastlanmayan bir eşitlik anlayışını ortaya koyuyordu. Türk kültürünün bu özelliği, kadınlara verilen değeri ve onların toplumsal hayattaki güçlü konumunu açıkça gösterir.